Bağımlılık yapıcı maddelerin başında tütün, diğer bir ismiyle tanıdığımız sigara gelmekte. Herhalde şu anda dünyada en yaygın kullanılan maddelerden birisi sigara tütünüdür. Dünya tarihine bakacak olursak bu tür maddelere karşı gelişen tepkilerden ve getirilen yasaklamalardan önümüzdeki birkaç yıl içinde tütün de nasibini alacak. Tütünün özgün maddesi koyu renkli bir sıvıdır ve nikotin adı verilir. Renksiz, acı bir sıvı olan bu madde bir zehirdir. Bu madde sentetik olarak da üretilmekte ve tarım ilacı olarak kullanılmaktadır. Sigara tütünü nikotin, katran ve karbon monoksitten oluşmuştur. Kanserlerin özellikle katran nedeniyle meydana geldiği bilinmektedir. Tütünün duman olarak kullanılmasının nedeni etkin maddenin akciğerden kana hızla geçmesi ve 8-10 saniyede etkinliğini göstermesidir. Etki göstermesiyle birlikte kol ve bacaklarda, deride kan damarlarının kasılmasına, iç organlarda ise damarların genişlemesine yol açar. Solunum hızını arttırır. Nikotin beyinde epinefrin, nöropinefrin ve serotonin salınımını arttırır. Sinir sisteminin nikotine duyarlılığı 90 dakika ara verildikten sonra artar. Bu nedenle uykudan uyandıktan sonra içilmesi etkinliğini artırmaktadır. Tütün iştahı azaltır, kan basıncını yükseltir, damar tıkanıklıklarına yol açar. Koroner kalp hastalığı, obstrüktif akciğer hastalığı, serebrovasküler hastalıklar ve periferik damar hastalıklarının tütün kullanımı ile yüksek oranla ilişkili olduğu saptanmıştır. Koroner kalp hastalığına bağlı ölümlerin %30'u tütün kaynaklıdır. Günde 2 paket sigara içenlerde ölüm oranı içmeyenlere göre 2 kat artmaktadır. Sigara içenlerin %50'si, içmeyenlerin ise sadece %25'i 75 yaşından önce ölmektedir. Sigarayı bırakanlarda bile koroner kalp hastalığı geçirme riski içmeyenlere göre 2 kat yüksek bulunmuştur. Akciğer kanserlerinin %80-90'ı tütün kullananlarda görülür. Akciğer kanseri daha çok katran ile ilişkilidir. Bunun dışında tütün içenlerde mesane kanseri görülme oranı kullanmayanlara göre 2 kat daha yüksektir. Ayrıca larynx, özefagus ve pankreas kanserinin de tütün ile ilişkisi saptanmıştır. Nikotin ağız ya da deri yoluyla alındığında zehirlenmeye yol açabilir ancak duman yoluyla zehirlenme gelişmez. Çünkü dumanı karaciğerden hızla metabolize edilir. 60 mg nikotin öldürücüdür. Bir sigarada ise 0,5 mg nikotin vardır. Nikotin şiddetli bağımlılık yapar. Nikotin 90-120 dakika aralığında alınmadığı zaman yoksunluk belirtileri ortaya çıkar. İlk gün içinde en üst düzeye çıkar. Yoksunluk belirtileri arasında sinirlilik, gerginlik, öfke, uykusuzluk, baş dönmesi, titreme, tansiyonda düşme, kas kasılmaları ortaya çıkar. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yılda 400 bin kişi sigara kullanımı nedeniyle yaşamını kaybetmektedir. Her 5 ölümden biri sigaraya ilişkin ölümdür. 1964 yılından beri 10 milyon kişi sigaranın etkileri nedeniyle, 2 milyon kişi ise sigara ile ilişkili kanserlere bağlı olarak ölmüştür. Sigara kullanan kişide akciğer kanseri olma riski 22 kat, Bronşit riski 10 kat daha fazladır. Kalp hastalığı olma riski de 3 kat artmaktadır. Sigara içenler içmeyenlerden 7 yıl önce ölmektedir. Çevrede sigara içenlerin olması kalp hastalığı riskini artırmaktadır. Genç yaşta sigara kullanımında ise akciğer fonksiyonları azdır. Sigara akciğerin gelişimini azaltmakta, performansı düşürmektedir. Gençlerde nefesin yetersiz olma hissi içenlerde 3 kat fazladır. Sigara içenlerde içmeyenlere göre esrar kullanma riski 8 kat, kokain kullanma riski 22 kat fazladır. Çevresel etkilere baktığımızda çevreye yayılan dumanın içilen sigara kadar tehlikeli olduğu görülmüştür. Mesela yanan bir sigaradan çevreye yayılan duman 50 adeti kanser yapıcı olan 4000 kimyasalı da içermektedir. Bir sigara yaklaşık 12 dakika yanar. Ancak sigara içen bir kişinin ancak 30 saniye sigarayı içine çektiği gösterilmiştir. Geri kalan dumanı çevredekiler içlerine çekmektedir. Çevreye yayılan sigara dumanı içilenden daha zararlıdır. Çünkü sigara içildiği zaman ısı daha yüksektir. Ancak çevreye yayılan duman daha düşük ısıdan yayılmaktadır. Çevreye yayılan sigara dumanı normal olarak içilen sigaradan 3 kat daha fazla nikotin, %70 daha fazla katran ve 2,5 kat daha fazla karbon monoksit içermektedir. Yanan bir sigaranın 3'te 2'si havaya gitmektedir. Çevreye yayılan dumanın yarattığı sağlık sorunları ise gözlerde hasar, baş ağrısı, hapşırma, öksürük, bulantı ve baş dönmesi, kalp kan basıncında artma ve nabzın hızlanması gibi gösterilebilir. Sigara içenlerin %20'sinin nikotin bağımlısı haline geldiği, çoğunun sigarayı bırakmayı denediği ancak %15'ten az bir kısmının başarılı olduğu bildirilmiştir. Sigarayı bırakmak için herhangi bir yardım almayanlarda bırakma oranı %10'un altında kalırken sigarayı bırakmayla ilgili yardım alanlarda hem sigarayı bırakma süreci daha sağlıklı yaşanmakta hem de sigarayı bırakma oranı artmaktadır. Sigaranın bırakılması ile kalp hastalıklarıyla ilgili artmış riskin bir yıl içinde yarıya ineceği, sonrasında hiç sigara içmemişlere benzer düzeye gelebileceği bildirilmiştir. İnme riskinin sigarayı bırakma sonrası 5 yılda sigara içmeyenlerle benzer düzeye geleceği tahmin edilmektedir. İngiltere'de yürütülen izlem çalışmasında sigara bırakma sonrası sigara içimine bağlı akciğer riskinin 30 yıl sonra %90 oranında azaldığı bulunmuştur. Yaşam beklentisinin sigara içicileriyle karşılaştırıldığı bir çalışmada sigarayı 35 yaşında bırakanlarda erkeklerde 6.9 ila 8,5 yıl arasında, kadınlarda 6.1 ila 7.7 yıl arasında, 65 yaşında bırakanlarda erkeklerde 1.4 ila 2 yıl arasında, kadınlarda ise 2.7 ila 3.7 yıl uzadığı saptanmıştır. Bu bulgular sigarayı bırakmanın geç dönemde de olsa yararının olabileceğini göstermektedir.
En iyi tedavinin koruyucu hekimlik olduğunu akılda tutacak olursak çocukların ve gençlerin sigaranın zararları konusunda bilinçlendirilmeleri, sigarasız ortamda yetişmeleri sigara ile mücadelede kalıcı adımlar atılmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Kafeinden bahsedecek olursak kafein yaygın olarak kullanılan bir uyarıcıdır. Bu maddenin en bilinen kaynakları arasında çay yaprakları, kahve, kakao çekirdekleri ve kola tohumları bulunmaktadır. Kafein ayrıca başka birçok bitkinin de yaprağı veya tohumundan elde edilmektedir. Saf kafein kokusuzdur ve acı bir tattadır. Günlük hayatımızda kafein tüketimimizin en başta gelen kaynakları kahve, çay, kola ve çikolata olsa da bazı uyarıcı haplar, bazı ağrı kesiciler, bazı diyet hapları ve çeşitli reçeteli ilaçlarda da kafein bulunmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan araştırmalar bir Amerikalının günlük ortalama kafein tüketimini 131 milim olarak belirlemiştir. Kafein tüketimini sağlayan başlıca kaynaklar arasında başta kahve olmak üzere çay, kola ve çikolata göze çarpmaktadır. Bu yiyecek içecek maddelerin etrafımızda çok yaygın bir şekilde bulunması kafeinin hayatımızdaki önemli yerini bir kez daha vurgulamaktadır. Bugün Amerikan vatandaşlarının %50'si günde 300 mg kafein tüketmeyi hayatlarının vazgeçilmez bir parçası haline getirmiştir.